Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber akşamın köründe ne yapıyoruz? Şimdi en fazla baloncuğu çıkaran kazanır yapıyoruz. Şu beyaz nokta ne biliyor musunuz? Şu. Elimde duruyor bakın. Şey, ay. Evet, şimdi hemen baloncuk makinemi aldım. Bakın şimdi bana flash tutuluyor. Flash tutuluyor çünkü yani flashsız şu an kapkaranlığım.
Flash.
Gösteriyorum. Görebiliyor musunuz beni? Hayır. Evet, hadi başlıyorum.
O bayağı yaptın Rüya. Çok güzel oldu. Hadi şimdi ben yapayım birazcık. Bakalım ben nasıl yapacağım. Of of of, balonlara kapladın arkadaşlarını rengarenk akşam akşam ne güzel oldu. Evet.
Flash tutuyoruz ya da gözüküyor. Evet, şimdi ben.
Tamam, döndürüyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey yapacağım.
Tamam, döndürüyorum.
Şimdi. Bakın annem gözüküyor mu?
Hayır, gözükmüyormuş. Birazdan gözükeceğim.
Gözüküyor musun?
Evet, gözüküyorum. Ay, şöyle tutayım. Heh. Evet, sen tutarsan öyle daha iyi. Şimdi arkadaşlar ben yapacağım. Bakalım ne kadar çıkaracağım. Akşam çok güzel gözüküyor. Ve yok oldu.
<laughs> Arkadaşlar durun.
Bir dakika arkadaşlar.
Flash kapandı.
Tamam, açtı Rüya. Şimdi bakıyoruz. Olmadı. Hem onu tut hem yap.
Tutuyorum ben, bırak. Anne.
Tamam anneciğim. <gasps> Şimdi
Ondan biri. Arkadaşlar annem avuçum.
elini öyle tutarsan benden gözükmüyor.
<laughs> Tamam.
Ben de bir gö- göstereyim. Arkadaşlar. <gasps> Harika değil mi? Çok güzel göründü Rüya. Evet. Bence kim yaptı acaba
Ne?
videoyu? En çok baloncuğu.
Arkadaşlar durun. Ay gözüküyor sadece şu an. Ben yokum. Bakın ay. Ayı netleyebilir miyiz? Ha, telefon <laughs> gözüküyor. Tamam. Evet.
Ben şöyle tutayım. Sen arkadan destekler misin şeyi? Şeyi, tableti. Evet, ben de bir son yapacağım arkadaşlar. Şöyle tutsam. Dur, öyle korkunç olur. Ben de bir son yapacağım arkadaşlar ve sonra açıklayacağız.
Tamam hadi yap bakalım.
Bakın gün ışığı.
Of, gözüme tutuyorsun Rüyacığım. Hadi yap bakalım.
Tamam, şimdi yapıyorum. Biraz şu göz şeyi. Evet. Şöyle nasıl tutsam. Şöyle, tamam.
I see you.
Yapma.
Tamam yapmıyorum.
Evet.
Ay gözlerim pırıl pırıl duruyor, ne güzel.
Benim mi?
Evet. Of of of.
Dur, flaşa tutacağım.
Of of of, büyük büyük oldu Rüya. Çok güzel oldu. Of, kocaman geldi.
Bakın şimdi. Bir tane yapacağım ve onu geri tutacağım. Ay! <laughs> Bir şey oldu.
<coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, hapşırdım.
Bakın.
Of, harika oldu Rüya.
Bakar mısınız? Tutuyorum.
Bence sensin zaten bu oyunun galibi. Şu harekette de bulunduktan sonra.
Bir dakika.
Ne güzel tuttun Rüya. Vay vay, Rüya'nın yeteneklerine bakın, topları tut. Çok güzel oldu.
Hatta bundan bir tane daha yapabilirim. Bir dakika.
Oo, balon ustasısın sen Rüyacığım.
Bir dakika. Şimdi şunu içinden şöyle geçiriyoruz. Ay patladı. İki tane üst üste yapacağım şimdi.
Hadi dene bakalım.
Bir dakika.
Yuh!
Kafam kadar. Anne sen şunu tut da ben düz daha düzgün yapabileyim.
Maşallah, o ne ya öyle?
Evet. Şimdi. Bir tane yakaladım. Küçük ama bu. Küçük bu.